Selam gençler. Bugün yani şu saatlerde ee, böyle evinizin sarı çöplerini, yani ayda bir gün, haftada bir gün arkadaşlar bu sarı çöpleri dışarıya çıkartmanız gerekiyor. Şimdi işte böyle müstakil evde oturduğunuz zaman arkadaşlar bunlar da sizin göreviniz oluyor. Normalde apartman dairelerinde de belli kişiler böyle çıkartacak, böyle güne bölüyorlar. Ama bizde böyle olduğu için şimdi ben bunları çıkartacağım. Ya bu bütün çıkarttığım sarı çöpler arkadaşlar bizim evden çıkıyor yani. Düşünebiliyor musun? Bunlar plastik yani. Bakın bunları böyle çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Bu sarı çöpler haricinde e, siyah kutudaki çöplerde e, ev atıkları oluyor. Kartonları da ayrı bir tarafa atıyorsunuz arkadaşlar. Plastikleri de bu sarı çöpe atıyorsunuz. Böyle bunları çıkartıyorsunuz yani. Bunları çıkartmazsanız bunların böyle cezası var. Sonra burayı da böyle açıyorsunuz. Selamünaleyküm. Oh, Niki.
Ja.
Wie geht's?
Gut.
Gut. Süper. Corona.
Ja, Corona.
Corona.
Reiche von mir.
Yan komşu arkadaşlar bu da. Gördünüz mü bilmiyorum. Bunun karısı da seksen iki yaşında yatalak. Şimdi kadın Aranka diye bir karısı var. Şimdi kadın e, şeyde hastanede yatıyor. Yanına gidemiyor arkadaşlar. Bayağı bir şeydeler yani. Ne derler ona? E, sıkıntıdalar. Kadın yaşlı olduğu için. Yani bu şekilde. Evin önündeki bu şeyler de açıyor. Size onu da göstereyim arkadaşlar. Şöyle düzgünce. Bakın burası da açıyor arkadaşlar. Burayı da böyle açıyorsunuz. Havalandırıyorsunuz. Bizim gibi yüzlerce kişi şu anda sarı çöplerini bu sokakta herkes çıkartmış durumda. Yani size şöyle yan tarafı göstereyim. Ta ileride görüyor musunuz bilmiyorum. Bakın herkes sarı çöplerini çıkartmış.
Bunlar da böyle açık kalsın birazcık. Bu da böyle bakın. Çok güzel arkadaşlar. Bunlar bir açıyor. Bakın şöyle. Bunlar böyle pes pembe oluyor arkadaşlar. Pes pembe bir hal alıyor. Çok güzel ya. Yani aşırı güzel. Burası evin önü arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Şuradaki evi aldılar arkadaşlar. Şu küçük ev var ya, bakın şurası. Şu evi aldılar. Şimdi içini tadilat yapıyorlar. Şöyle görün. Bahçeye bakalım. Şimdi bahçeye birkaç planım var arkadaşlar. Onlardan size bahsedeceğim. Bahçede ne yapmayı planlıyorum? Bahçede arkadaşlar bir yere, yani bilmiyorum, bakacağım yani duruma göre. Neresi olduğunu tam kestiremedim ama bir yere böyle sera kuracağım arkadaşlar. Yani neresi olabilir diye düşünüyorum. Acaba diyorum şuraya şöyle, burayı yaptıktan sonra ama buraları biçeceğim arkadaşlar güzelce. Burayı biçtikten sonra buraya böyle kare kare ya da dikdörtgen dikdörtgen böyle şey toprak havuzu yapacağım arkadaşlar. Orası olabilir. Şuraya yaptım. Bakın şurayı şöyle bir kazıdım. Şey yaptım, toprağı bir yeniledim yani komple. Belki buraya olabilir ama burada da üstte böyle güneş kesiyor bu ağaçlar. Güneşi kesiyor. Yani burası güzel. Bir de şu şezlongun arkası güzel arkadaşlar. Bakın şurası. Buraya da yapabilirim. O ahşap yatakları. Buraya yapabilirim böyle komple. Burada ee, soğan yetiştireceğim arkadaşlar. Marul falan yetiştirmeyi düşünüyorum. Ya bakın şurasını kazmışlar. Yani bu herhalde yandaki adam geldi. Bazen toprak alıyor bizden. Bakın burayı. Buraları falan zaten hep arkadaşlar yok edeceğim. Komple bir şekilde. Havalar biraz ısınsın. Çimler de uzuyor zaten. Size şöyle göstereyim. Çimler uzuyor. Bunların hepsini arkadaşlar e, biçeceğim. Burayı zaten açmıştık biliyorsunuz geçen videolarda. Buraları falan komple biçeceğiz arkadaşlar. Ee, bir çözüm bulacağız buraya. Böyle burada meyvemizi, sebzemizi yetiştireceğiz yani. Şimdilik böyle bir video olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sarı çöpleri de bu şekilde çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Almanya'da sarı çöpler. Hadi bakalım eve gidiyoruz. Bay bay.